Bir tane Twitter'da Türk kızının videosuna denk geldim. Almanya'ya gitmiş. İşte erkekler bununla yakınlaşmak istiyorlar falan. Flört etmek istiyorlar. Bu erkekleri friendzone atmaya çalışıyormuş Türk kızı. Ondan sonra şaşırmış böyle. Hani burada diyor bizim ülkemizdeki gibi değil diyor. Yani arkadaş olalım deyince bunu kabul etmiyor Alman erkekler diyor. Oralarda öyle mi ya da İngiltere'de öyle mi? Türkiye'den farklılıkta nasıl o açıdan?
Vallahi <clears throat> bir erkek beğendiyse bir kızı da o kız dedi arkadaş olarak kalayım. O erkek o kızla arkadaş olarak kalırsa demek ki salaktır. Eziktir. Açık açık söyleyeyim. Ezik. Ezik. <laughs> Yani nasıl bir şeydir bu? Ve kız bilecek ki o beğenir onu ve içinde sırıtacak her zaman bak. Bak bu zaten beğenir beni. Bak ben de onunla istediği gibi ben oynayabilirim. Bak arada bir teasing de yapabilirim yani istesem. Öyle bir egosuna öyle şey olur. O da ezik ezik gezer yanında. Bizim erkekler kendilerini ezdirirler bazıları ha. Gerçekten bazıları kendilerini ezdirirler. Ya ben açık söyleyeyim.
Doğru hocam ya. Bir yani sömürtüyorlar kendilerini. Ya bir kızla arkadaş olmanın da bir esprisi yok. Yani erkek arkadaşlarınızla çok çok daha güzel muhabbet, entelektüel muhabbet, böyle işe yönelik, geleceğe yönelik güzel muhabbetler çok hoş oluyor yani. Ama bir kızla normal geçirdiğin zaman muhabbet açısından normal kız olarak, normal arkadaş olarak kaliteli bir zaman geçmiyor sanmıyorum yani. Evet.
Ya erkeklerle inşa edin, bir şeyler yapan. Anlatabildim mi? Yani özellikle kafalar iyi çalışırsa gerçekten öyle bir grup sağlam erkek arkadaşlar ki öyle kardeş gibidir.
Kesinlikle hocam.
Çok sağlamdır. Çok yerlere gidebilir. Ne zaman araya bir kız gelince başlar kanını emsin, olduğu gibi bütün takım dağılır. Bu işler böyle. Hani
Kesinlikle hocam. Evet zaten hani bizim söylediklerimize inanmayan insanlar da artık yaşları ilerleyince kazık yiye yiye belli şeyleri hayat onlara öğretecektir hocam. Çoğu şeyi dediklerimizi anlayamıyor aslında daha tecrübesiz arkadaşlar.